İskenderun'da keşke olsaydı dediğiniz şey nedir sorusunu İskenderun halkına sorduk. İyi seyirler. İskenderun'da keşke olsaydı dediğiniz şey nedir?
Abi ben halk plajı olmasını isterdim. Böyle bir deniz imkan falan varken. Yani görüyorsunuz pisliği. O yüzden halk plajı iyi olurdu bence.
Yani daha fazla eğlence merkezi olabilir. Gençler için fazla alan yok. Bir de kütüphanemiz mesela daha yeni yapılıyor. Kütüphane daha erken yapılabilirdi. Yani ders çalışmak için yeterince alan olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlarla takılmak için de yani AVM var, bir sahil var, başka bir şey yok. Böyle şeyler yapabilirler bence.
İskenderun'da keşke olsaydı dediğin şey nedir?
Güzel kız.
Sence yok mu?
Yok.
Neden dönüyorsun?
<laughs> Yok abi, bilmiyorum.
Vallahi İskenderun'umuza şöyle 10 numara 5 yıldızlı bir otelimiz olsa çok iyi olurdu. Bundan dolayı müzdaribiz.
Gece hayatı. Saat 10'dan sonra şehir bitiyor.
Ya en az 3 tane tıp fakültesi olması gerekli yani.
İş alanları olsaydı, gençlerimiz boş gezmeseydi, hepsinin işi olsaydı.
Fotoğraf çekilebilecek etkinlik alanları istiyoruz.
İskenderun'da yani böyle eğlence merkezleri, gençlerin daha takılabileceği güzel yerler olsa güzel olurdu bence.
İskenderun'da keşke olsaydı dediğiniz şey nedir?
Metro. Çünkü çok pahalı, dolmuş çok pahalı, akbil çok pahalı. Yani yok burada. Mahrumuz. <laughs>
İskenderun'da keşke olsaydı dediğiniz şey nedir?
İyi bir kebapçı.
Yok mu peki sizce yani?
Vallahi yok. Ta Belen'e gidiyoruz kebap yemeye.
Keşke bacalara filtre takılsa ve doğa kirlenmese.
Akıl. İnsanlardaki akıl.
Bence İskenderun'un yollarını yapmaları lazım öncelikle. Yolları yapsınlar, başka bir şey istemiyorum.
Saygı, edep, adap, medeniyet, kadınlara saygı, erkeklerin daha böyle medeni bir şekilde yaşadığı bir hayat. Ama sadece İskenderun'da değil, bütün dünyada olmasını istediğim bir şey. Teşekkür ederim.
Teleferik istiyoruz. Çünkü yamaç paraşütçüler için buradan çıkacaklar oraya. Arabayla Sarımazı Belen'i dolaşıyorlar. Buradan işte ise teleferikle çıkarlar. Orada da bir sosyal tesis olursa ne kadar güzel olur. Hep birlikte birlik beraber olup belediye başkanımıza gidiyoruz. Belediye başkanımız da elinden geldiği kadarıyla çalışmaya çalışıyor. Çünkü yollarımız bozulmuştu. Yani ellerine sağlık, hizmetine sağlık. Asfaltladı işte ise tozdan kurtulduk. Yani aklımda daha bir sürü şey var ama zamanınızı almayayım. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Benim de bir YouTube kanalım var. Rıfat Amuca diye. Orada da yayınlamanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Keşke belediyemiz bir ilaçlama yapsa da bu haşerelerden bir kurtulsak. İnan sivrisinekten yatamıyoruz ya.
İskenderun'un her yeri güzel
Buralarda yani turizm yeri burası.
Nostaljik olması adına bizi eskiyi anımsatacak manzaralı mekanlar olsaydı çok güzel olurdu.
Tenis yeri yok. Ayrıyeten basket sahaları falan çok küçük ve gerekliliğin gibi şekilde yapılmamış. Ondan sonra spor koşma alanları da yok. Sahil sürekli kum içinde ve koşu alanı pek yok. Onlar düzeltilse güzel olur.
Ya bence bu kayalar bayağı böyle düzensiz duruyor ya. Üstünü biraz da böyle dümdüz böyle kumlarla böyle düzeltseler, böyle oturma yerleri yapsalar böyle. Yani böyle daha böyle kalabalık, daha canlı olurdu aslında.
Sahil boyu Wi-Fi olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü çok kısıtlı alanlarda var. Sadece burada var. Şeyin orada var, AVM'nin orada var. Bütün sahil boyunda olsaydı iyi olurdu.
Gece kulübü tarzı klaplar olabilirdi ya. Canlı olabilirdi buralar. Daha iyi olurdu.
İskelede mesela etkinlikler dışında pek fazla butik tarzında bir şey yok. Mesela da olabilir, butik tarzında bir şeyler eklenebilir, takı toka gibi şeyler. Ama sadece bunlar hani festivallerde yoğun kalabalık olduğu zamanlarda fazla yani devam ettiği için hani hala boş bana göre. Mesela burada da balıkçılar falan hiçbir şey yok. Hala yok yani. Kafeler dışında ekstra kafeler eklenebilir, boşluklar doldurulabilir diye düşünüyorum ben.
Vallahi kardeşim yani İskenderun'da keşke olsaydı dediğim şey şu. Bak şu iskeleyi görüyor musunuz? Evet. O ışıklandırma. O da zaten 3-4 sene oldu herhalde, belki daha fazla. Onun o şeklinden alıp PT'nin oradan çıkması olsaydı keşke. Onu isterdim.
Tamam.
Gerçekten çok mükemmel bir şey olurdu.
Zabıta baskısı. Biz sokak sanatçıları olarak sokakta yani para kazanmamız yasak bizim.
Yani öğrenciyiz yani. Öğrenciyiz. Cebimizde paramız yok. Adamlar gelip orada bize ceza yazmaya çalışıyor. Yani ayıp bu.
İskenderun halkına İskenderun'da ne olmasını istersiniz sorusunu sorduk.